Evet, şimdi tabii Meral Akşener'in bu net açıklaması ister istemez muhalif kesimde, işte Fatih Altaylı da söylüyor. Yani siz böyle yaparsanız ama İstanbul'u daha önce desteklediniz, adını vermedi tabii, masada ortağınız dedi ama Cumhuriyet Halk Partisi onun kaybetme riskini de göze alıyor musunuz dedi. Yani bir anlamda siz AKP'ye mi hediye ediyorsunuz da geliyor. Şimdi bakın, ben bu konuda aynı düşünmüyorum. Ne Fatih Altaylı'yla ne de diğerleriyle. İlginç bir Cumhurbaşkanlığı ve genel seçim süreci yaşadık. Ve bu süreçte Meral Akşener'in de az önce söylediği gibi ittifaklar kuruldu. İttifaklar ister istemez bir takım kutuplaşmalara da belki neden oldu. Ama sonuçta muhalefet açısından bakıldığında kurulan bu ittifak aslında çok başarılı olmadı. Neye yaradı? Daha küçük çaptaki partiler kendi başlarına seçime girmeleri halinde asla gösteremeyecekleri bir parlamento performansı gösterdiler. Yani Deva Partisi bugün 15 milletvekili çıkardı. Ama kendi başına seçime girmesi halinde bir milletvekili bile çıkaramayacaktı. Ama bu sayede onlar çıkardı. Fakat sonuç ne oldu? Esas Türkiye'nin erkini elinde tutacak olan Cumhurbaşkanlığı makamı muhalefete geçmedi. Böylelikle devlet çarkı yine 20 yıldan bu yana AKP ve daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ın elinde kaldı. Şimdi bunun yarattığı bir deprem, bir yılgınlık, bir karamsarlık var. Özellikle muhalefet çevrelerinde ama bu daha ziyade CHP'de yaşanıyor. Yani CHP seçmeni daha moralsiz. İYİ Parti seçmeni o kadar moralsiz değil. Çünkü onlar ne olduklarını biliyorlar. Yani güçlerinin ne olduğunu aşağı yukarı biliyorlar. Seçimde de çıktı ortaya zaten. %10'u bulamıyorsun. Ha, zorlamalarla belki yerelde %10'u geçebilir, geçemez. Onu şu anda bilemem. Ama bir başka gerçek daha var. Türkiye'de çok fazla konuşulmayan. O da şu. Bakın, İktidar Partisi 2015'te yapılan seçimlerde %49,5 oy aldı. Yani ülkenin Cumhurbaşkanlığı seçimi falan değil. Siyasi parti olarak tek başına %49,5 oy aldı. Daha sonra yapılan 2018 seçimlerinde ise bu oran %40'a düştü. Ama son seçimlerde AKP'nin oyu 35. Yani Tayyip Erdoğan partisinin 35 oyuyla aldığı gibi %17 oy, kesimlik bir oyu da AKP'li olmayan diğer unsurlardan aldı. Bu nedir? Başta MHP, işte Saadet, Yeniden Refah Partisi, Hüdapar'dı, şuydu, buydu. Bir de kafası karışık, seçimlerde bir partiyi ya da kişiyi desteklemeyen ama güçten yana giden ve tabii Suriyelileri falan katmıyorum yani, o farklı bir boyutu. O bir gün mutlaka ortaya çıkacak ve işte o zaman o skandalı anlayacağız ama sonuçta %17'lik bir fark var AKP ile Tayyip Erdoğan arasında. En son bir tane yapıldı bugüne kadar. Saraya çok yakın bir şirketti. Şimdi adını yanlış söylemeyeyim. Ama 32 gözüküyor. Yani şu, AKP parti olarak eriyor. Ve İstanbul'da son seçimlerde de gördük ki İstanbul'da, büyük şehirlerde falan CHP tek başına AKP ile başa baş çoğu yerde. Şimdi Meral Akşener diyor ki biz gireceğiz. Bence bu çok aman aman böyle eyvah işte işbirliği sağlanamıyor, birleşe birleşe kazanacağız falan. Hiç öyle bakmayın. Yerel seçim çok daha farklı. Burada insanlar da ayırmayı biliyorlar. Genel seçimde ülke istikrarı bozulmasın diye kerhen de olsa mesela Tayyip Erdoğan'a ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na verenler, iki aday vardı biliyorsunuz. Oraya verenler yerelde başka şeylere bakacaklar. Bir, partilerin adaylarına bakacaklar. İki, partilerin samimiyetine bakacaklar. Üç, verilen sözlere bakacaklar. Ben bu işin hayırlı sonuçlanabileceğini de düşünüyorum. İstanbul'da girmedi. Peki İstanbul'da İYİ Parti'nin oyu ne kadar? Bir de HDP faktörü var. Şimdi HDP'de ben de aday çıkaracağım. Bakın o zaman belki HDP de aday çıkarırsa ve birini destekliyorum demezse çok daha kıyasıya bir yarış olacak, biliyor musunuz? Herkes kendini görecek. Mesela Cumhuriyet Halk Partililer, Deva Partilileri, efendim İYİ Partilileri, yok Gelecek Partilileri, yok işte diğer sol partileri filan tavlamak için ya da işte onlardan oy almak için, tavlamak için biraz amiyane oldu, özür dilerim. Onları etkilemek için mış gibiler yapıyordu. Halbuki şimdi herkes kendi mi giriyor? Arkadaş ben buyum. Zaten bence Türkiye'nin en önemli sorunu bu. Siyasi partiler, siyasi kimlikler oldukları gibi davranamıyorlar. Tavizler vermek zorunda hissediyorlar kendilerini. İşte bu yüzden mesela Cumhuriyet Halk Partisi son 8-9 yıldır Atatürk'ten belki bahsediyor ama laiklikten bahsedemiyor. Laiklik diyemiyor. Çünkü hemen türban dayatması yapıyorlar. Onun altında eziliyor. Halbuki laiklikle türbanın falan ne alakası var kardeşim? Yani niye hani onu söyler söylemez o çıksın? İşte bu endişeyle aman devaları üzmeyelim, İyi Partililer alınmasın. Hayır, şimdi herkes çıkar. Vatandaş da bir gerçeği görür. Kim kimdir? Meral Akşener de bugün. Şimdi darılmasın, üzülmesin ama partisini anlatamadı ki hiç.
Şimdi mesela haklı olarak söylediği bir şey var. Diyor ki biz diyor seçim kampanyası boyunca, burada yoktu o konuşma, bütününde var. Diyor ki biz seçim kampanyası boyunca PKK ile işbirliği yapmadığımızı, teröre destek vermediğimizi, Kandil'den emir almadığımızı anlatmaya çalıştık dedi. Ülke sorunlarını konuşmaktan ziyade savunma durumunda kaldık. Niye? İktidar bütün gücüyle, devletin bütün gücüyle muhalefeti terörist ilan etti. Kandil'den emir alan, Kandil'in talimatlarını uygulayan, işbirliği yapan, FETÖ'cülerle birlikte çalışan diye. Bunun altında ezildiler açıkçası. Vatandaşın hoşuna gitti çünkü böyle şeyler daha da hoşa gider. Ülkenin sorunlarını konuşamadık. Ama şimdi belki her parti şey olunca o zaman AKP de diğer partilere de aynı şekilde varsa kendini savunmak durumunda. Son seçimde kolaydı. Bütün muhalefeti terörist dediler. Zaten tek propaganda oluyordu. Başka hiçbir şey yoktu. Bakın dikkat edin. AKP'nin propagandasında muhalefet teröristlerle işbirliği yapıyor. PKK ile beraberlerin dışında tek bir propagandaları yok. Sadece bunu kullandılar. Ne ekonomi konuştular bakın, ne dış politika konuştular, ne halkın geçim durumu, ne zamlar, ne hiçbir şey konuşmadılar. Türkiye'yi kıskanıyorlar, dış güçler, Amerika'yı da yeneceğiz. Muhalefet PKK, FETÖ'cü. Şimdi ne yapacaksın abi? Karşında bütün partiler var. Ve eriyen bir AKP var. Onun için hiç kimse bir kere telaşa kapılmasın. Cumhuriyet Halk Partisi de bir özüne dön kardeşim artık sen de. Bırakın ya bu iç çakışmaları. Bakın şu önümüzdeki günleri sadece şöyle geçirmeyi düşünüyorum. Kendi hesabıma tabii daha ziyade. Arkadaş seçimlerden küstürmemek gerekiyor toplumu. Şu anda beni en rahatsız eden şey özellikle muhalif kesimdeki müthiş yılgınlık ve öfke. Ve bu öfke tamamen suni bir şekilde yaratıldı. CHP içindeki bir takım aymaz isimlerin belki bu fırsat bu fırsat üste çıkarız telaşıyla başlatıldı. Geri dönemediler ama bunu iktidar çok güzel kullandı. Bugün sosyal medyada CHP aleyhine işte muhalefet yapamadın, genel başkanı gitsin, falan gelsin, o değil bu olsun, şöyle olsun diyenlerin yarıdan fazlası sarayın trolleri, biliyor musunuz? Ama topluca seyredince diyorsun ki abi bütün millet böyle. Ve sokağı mahvettiler. Sokakta insanlar öfkeli. CHP'li görmek istemiyor. Uyarı olarak söylüyorum bunu. CHP'li görmek istemiyorlar kardeşim. Partililer dışında. Ya git kardeşim diyor. Seçimi kaybettirdi. Hezimet. Çünkü iktidar kazandığı zaferi bak zafer kazandık demiyor. Dikkat edin. Çok ilginç bir durum bu. Biz zafer kazandık demiyorlar. Muhalefet bozguna uğradı diyorlar. Ters söylüyor hep.
Ya biz zafer kazandık, orayı ilgilendiriyor. Ama esas olay muhalefetin içine nifak sokmak olduğu için söylenilen muhalefet bozguna uğradı. Muhalefet yine kaybetti. Muhalefet 14. defa kaybediyor. Kılıçdaroğlu şu kadar zamandır kaybediyor diyerek hep bir algı oluşuyor. Ve bu algı muhalif seçmende ama ağırlıklı olarak CHP'lilerde müthiş bir yılgınlığa yol açıyor. Ve oy kullanmayacağız bundan sonra. Yok kardeşim ya bundan sonra oy vermem ne olursa. Peki kime zarar veriyorsun? Bunlar hep seçim kaybediyor. Kaybeden sensin. Ya herkes şunun farkında değil ya. 24 milyon kişi gitti. İsmi şeyi boş verin. Partiyi boş. Kılıçdaroğlu dedi. Kılıçdaroğlu'nu çok sevdiği, bayıldığı, Türkiye'yi en iyi yönetecek adam diye değil. Oraya verdi ki bu iktidar bitsin diye. Öyle kazanamadın diyor şimdi. Peki ne olurdu da kazanırdın? İşte Meral Akşener diyor ki Kılıçdaroğlu değil İmamoğlu olsaydı kazanırdı. Şimdi asla kanıtlayamayacağımız bir söz bu. Bu herkese göre değişir. Şimdi ben buradan kalkayım, bir arkadaşım otursun ya da biri yanıma gelsin der ki abi Mansur olsaydı kazanmıştık. Ama kanıtı yok. Çünkü tek gerçek aday Kılıçdaroğlu oldu ve seçim sonucunda çok az bir farkla da olsa Tayyip Erdoğan kazandı. Ben de derim Kılıçdaroğlu İmamoğlu değil de falanca yapılsa daha iyi olurdu. Kanıtı yok. İspatlayamayız bunu. O zaman bu patinajı niye yapıyorsunuz diyorum. Hala o olmasaydı kazanırdık. Ne oldu? Ben bundan sonra vermem. Kime zarar? Kaybeden, oy verenler kardeşim. Herkes bunu görmeli artık. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu, efendim Mansur Yavaş, Akşener kaybetmedi seçimi. Hep şunu soracaksınız. Kim olsaydı kimden oy alacaktık? O değil de bu olsa kimden oy alacaktın? Hiç onu konuşan yok bakın. Tartışmalara da bakıyorum. Sıkılıyorum artık. Özellikle muhalefet kanallarında ya da muhalif diye bilinen isimlerin her gece televizyonlarda CHP tartışmasında artık gına geldi. Öyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Ya ne oluyorsun kardeşim? Sebep? Sen daha Suriyelileri sormuyorsun ya bir türlü. Kaç Suriyeli var? Bak hala cevap alamıyoruz. Seçimlerden 3 ay geçti. Ömer Fethi Güler sordu. Resmen sordu Cumhurbaşkanı yardımcısına. Dedi ki kaç seçmen var, kaç kişi vatandaşlığa alındı, bunların kaçı oy kullandı? Bak rakamı bilmiyoruz. Bir tevatür var. 126 bin denmiş. Nerede kanıtı? Bakın ben size bir şey diyeyim. Eğer bu seçimde 1,5-2 milyona yakın Suriyeli oy kullanmamışsa çoktan açıklamayı yapmıştı İçişleri Bakanı. Ama yapamıyorlar. Çünkü o konuda yalan söyleyemez. Yalan söylediği an başı büyük dertte. Çünkü yarın öbür gün çıkar bu.
Tık sızdırıverirler. Bak derler böyle 150 bin açıkladı ama 1,5 milyon. Biz bunu niye bu kadar rahat konuşuyorum? Tayyip Erdoğan'ın beyanlarından var. Cumhurbaşkanı sıfatıyla giriyor, böyle şeye bakıyor, diyor ki Suriyeli sen vatandaş değil. Ya bak diyor hala vatandaş olmayan var diyor. Ya demek ki o kadar çok ki. Ve açıklayamıyorlar. Yoksa çok kolay ya bu. Bir dakikalık bir tuşa basacak. Ve diyecek al kardeşim. Şu kadar adam vatandaş olmuş. Bunların da şu kadarı seçmen hakkı kazanmış. Çünkü vatandaş olan aileler var. Çocuk çocuk var. 18 yaş küçükleri var. Yani 150 bin kişiyi vatandaş yaptık ama onun anca 75'i kullanıyor dersin. Ama diyemiyorlar. Çünkü gerçek rakam ortaya çıkarsa bu bir seçim iptalini bile gerektirir. Düşünsenize 1,5 milyon Suriyeli oy kullanmış ya da yabancı. Benim haberim var mı kardeşim? Yok. Ben derken seçime giren parti genel başkanı. Benim haberim yok. Ben de ona göre bir politika uygulardım. Şimdi düşünün. Ne diyor Kılıçdaroğlu ve bütün ittifak, yani Millet İttifakı? Suriyelileri belli bir program dahilinde geri göndereceğiz diyor. İstemiyoruz diyor. Tayyip Erdoğan ne diyor? Hayır onlar kalacak diyor. İyi de muhalefet göndereceğim dediğinin seçmen olduğunu bilmiyor ki. Ona göre söyler o zaman. Geri göndereceğim der belki ama oy vereceklerin de hoşuna gider. Ceplerine 100'er bin dolar koyup göndereceğiz dedi mesela. Yani uçuyorum yani şey olarak söylemeyin. Ama iktidar avantajlı duruma geçiyor. Çünkü o biliyor kaç kişinin kullanılacağını. Ama ben bilmiyorum. Onun için araştırma şirketlerine de hep onu sordum. Arkadaş bu kadar Suriyeli oy kullanıyor. Sen nasıl oluyor da böyle bana anlatıyorsun milimi milimine bildim diye. Hiçbirinde Suriyeli seçmen yoktu, gözükmüyordu. Ama var. Var olduğu cevap verememelerinden çıkıyor. Ha cevap verirlerse bilemem. Ama o zaman da şunu sorarım. Arkadaş seçimden bu yana bunca sorduk niye cevap vermedin? Çok basit diyorum ya. Bir düğmeye basacak. Tık ekranda belirecek. Google'a girdiğin gibi. Basacaksın. Kaç vatandaş gösterecek zaten. Tarihi vereceksin. 2010'dan diyeceksin. Basacaksın düğmeye. Rakam çıkacak. Kaç erkek, kaç çocuk, kaç kadın, kaç yaşlı, ne bileyim işte, kaç hangi ülkeler hepsi var. Kayıtlı bunlar. Onun için yani bu seçimde bence belki de hayırlı olacak. Bütün siyasi partiler çıkacaklar. Ha şimdi şeye gelince İstanbul, Ankara böyle kıl payı AKP'de kalırsa ta 1994'teki gibi. O zaman da önümüzdeki dönemde bu diğer partiler onun hesabını verirler. Şimdi Meral Akşener dikkat ederseniz İzmir dedi. Yani İzmir ceketimi assam kazanır. Hayır, İzmir öyle bir il değil ki. İzmir medeni bir il. Medeni bir halkı var. Öyle hepsi koyu CHP'li değil. Nedir onlar? Medeniyette, çağdaşlıkta yani ortaklar.
Laikler Atatürk'ün yolundalar. İzmir'in geçmişine bakın. İzmir'in geçmişinde DYP var. ANAP var. Cumhuriyet Halk Partisi var. Ha, AKP geldikten sonra daha önce DYP'ye, ANAP'a oy veren İzmirliler, o çağdaş, laik, Atatürkçü İzmirliler o zaman buluşma noktası olarak CHP'yi buldu. Bunu Meral Akşener de biliyor. İşte söylediği ne Özlale, bir şey Özlale dedi. O isim belli ki İzmir'de sevilen bir isim. Ben tanımıyorum şahsen. Çalışıyor dedi. Evet İzmir, ya biz CHP değil yani biz kendi yaşam biçimimizi savunan bir kentiz. Onu seçiyoruz diyebilir mi? Ama mesela İstanbul için İstanbul'da kazanırız diyemiyor. Ha, İstanbul'da kazanırız diyemiyorsan o zaman AKP'nin önünü açıyorsun. Ama ben diyorum ki buna rağmen İstanbul'da AKP kaybedebilir. Çünkü seçime kadar geçecek sürede bu farklı. Yerel seçim bu. Bu ağır zamlar, ağır hayat baskısı, ağır enflasyon, ağır pahalılık mutlaka etki yaratır. Ona rağmen kazanır, onu bilemem. Ama AKP daha aday bile gösteremiyor biliyorsunuz. Mesela dün onu da anlattım kendi yayınımda. Erdoğan sürekli baskı yapıyordu değil mi? Bay Kemal hadi açıkla, sen misin aday? Değilsen adayını açıkla, korkuyor musun filan. Şu anda muhalefet cephesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün büyükşehir adayları belli aşağı yukarı. Yani değişiklik olur mu zannetmiyorum. Çünkü en son toplantı yaptı Kılıçdaroğlu. Başarılı belediye başkanlarıyla devam edeceğiz dedi. Orada hepsi vardı. Demek ki o devam edecek yani Adana'da, efendim Mersin'de, Antalya'da, Muğla'da, İzmir'de devam edecek. Burada tabii en çok konuşulan iki il var, İstanbul, Ankara. Onlarda da şu anda bir sorun yok. O da devam eder. Ama AKP'nin adayı yok. Peki.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.